Fason Radyo.
Ee, merhabalar, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün iki Nisan iki bin yirmi beş. Hadi hemen başlayalım. Birleşik Krallık'taki polis kuvvetlerinden oldukça rahatsız edici bir gelişme var. Londra'da yaşayan bir yüksek lisans öğrencisi olan Zhenhao Zou'nun adının karıştığı cinsel saldırı suçları listesi beklenenden çok daha uzun olabilir. B B C'nin haberine göre Zou, on ayrı tecavüz suçu nedeniyle mahkum olmuştu. Fakat polis en az yirmi üç kadının suç duyurusunda bulunarak Zou'nun saldırılarına maruz kaldıklarını iddia ettiklerini açıkladı. Guardian gazetesi ise Zou'nun toplamda altmış civarında mağdura zarar vermiş olabileceğinden endişe duyulduğunu belirtiyor. Bu tür haberleri paylaşmak oldukça zor, ancak kamuoyunun bu tarz olaylardan haberdar olması son derece önemli. Şimdi de Birleşik Krallık hükümeti ile ilgili bir gelişmeden bahsedelim. B B C, Britanya'nın Mauritius ile Chagos Adaları konusunda bir anlaşmayı sonlandırmak üzere olduğunu bildirdi. Chagos Adaları uzun süredir tartışmalı bir bölge olarak öne çıkıyor. Ayrıca hükümet kaynakları bu anlaşmanın Amerika Birleşik Devletleri'nin özel onayını gerektirmeyeceğini ifade ediyor. İlgili anlaşmanın içeriği ve etkileri ilerleyen günlerde daha net ortaya çıkacaktır. Britanya'daki sağlık hizmetleri ile ilgili memnuniyet seviyeleri ise hiç iç açıcı görünmüyor. Hem B B C hem de Guardian tarafından paylaşılan verilere göre Ulusal Sağlık Hizmeti yani N H S konusunda halkın memnuniyeti yüzde yirmi bir gibi rekor seviyede düşük bir orana gerilemiş durumda. Özellikle acil servisler, aile hekimleri ve diş hizmetleri en fazla şikayete neden olan alanlar. Dissatisfaction yani memnuniyetsizlik oranı Guardian'a göre yüzde elli dokuz ile tavan yapmış. Britanya'da bu derecede düşük memnuniyet oranlarının sağlık sektöründe ciddi değişiklikler yapılması gerektiğinin sinyallerini verdiği söylenebilir. Şimdi ise ekonomi ve politikaya geçiyoruz. Guardian gazetesine göre Birleşik Krallık Başbakanı Keir Starmer, Amerika teknolojisine yönelik dijital hizmet vergisini azaltmayı teklif etmeden önce Amerika Başkanı Donald Trump'tan gümrük tarifelerinin düşürülmesini talep etti. Bu hamle, teknoloji devleri üzerindeki finansal yükün hafifletirken uluslararası ticaret savaşlarını yatıştırmayı hedefliyor. Ancak Amerika dışında kalan ülkelerdeki şirketleri de kapsayan bir vergilendirme planı düşündüklerini belirten gazete, İngiltere'nin ticaret politikasında büyük bir revizyon sürecine girdiğini işaret ediyor. Son olarak eğitim alanında bir gelişmeyle devam edelim. Guardian, İngiltere'deki öğrencilerin finansal okuryazarlık konusunda daha bilinçlendirilmesi amacıyla yeni bir eğitim programı oluşturulduğunu bildirdi. beş ila on altı yaş arasındaki çocuklara çevrim içi harcamalar ve dolandırıcılık risklerini tanıma dersleri verilecek. Bu derslerin oyun içi satın almalar gibi modern sorunlarla ilgili farkındalık yaratmayı hedeflediği belirtiliyor. Şüphesiz ki bu tür eğitimler finansal bilinç düzeyini artırarak gelecek kuşaklara daha güçlü bir temel sağlayabilir.
Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.